Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza yine hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda "AGAR'da" T S yazan, yazıyorlar ya, işte o ne anlamı gidiyor onu göstereceğim. Yani şimdi başlığımızda da görmüşsünüzdür, okumuşsunuzdur. Ben de bunu göstereceğim. Zaten ne oldu zaten yazıyor açıklamada ama ben de bunu bilmeyenler vardır diye yapıyorum. Bilmeyenlerin çoğu vardır bu ne demek olduğunu. Yani ben, ben de bilmiyordum. Bilmeyenler için böyle video çekmemişlerdi. Ben aradım aradım. Ama bu TeamSpeak üç olduğunu anladım. O ne, ne anlama geldiğini söyleyeceğim. Bunda arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz. Aynı T S adresinizi yazıyorsunuz. Buradan da ayarlarınızı zaten internette araştırarak yapabilirsiniz. Ama isterseniz böyle bunun ayarını çekmemi istiyorsanız çekebilirim. Ben bunu Türkçe yaptım. Yani arkadaşlar bunu Türkçe yaptım. Siz de isterseniz internette bularak yapabilirsiniz Türkçesini. Ama işte isterseniz ben size gösterebilirim bu nasıl indiğini. Arkadaşlar İnşallah videomu beğenirsiniz. Yani arkadaşlar bu TeamSpeak üç iyi bir şey bence. Ama basit, kolay bir şey. Kurulumu da basit. Ama tabi internet iyi olana geldi, bakın gördüğünüz gibi. Burada T S adresini yazarsanız buradan çıkar zaten. Mesela bağlan diyorum ben. Bakın burada T S adresi V S'nin. Bakın burada parola yok ama bakın bu adreste orada T S adresimiz diyor ya arkadaşlar, onu buraya yazacaksınız. İşte bağlan, bağlantılar deyip bağ, bağlana basacaksınız. Burada bağlantılar deyip bağlana basacaksınız. Burada T S adresini yazarsanız o T S adresi demek budur arkadaşlar. Yani TeamSpeak demek, yani T, T S baş harfleri yaparsak TeamSpeak işte arkadaşlar. Bunu göstermek istemiştim. Bu Türkçe. Siz de üç lira videomu beğenmişsinizdir. Kısa oldu ama videom arkadaşlar bu kadardı. Bu videonun da sonuna geldik. Yani T M C, T S demek TeamSpeak demektir arkadaşlar. Bunu da demek istedim. Çok kısa oldu. Bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. Ben bunu göstermek istiyordum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İşime yara-, işinize yaradıysa bu T S adresinde ne demek olduğunu anlamışsınızdır. TeamSpeak demek yani arkadaşlar. Ya bunu hep tekrar diyorum ama arkadaşlar biraz daha, daha fazla video olsun diye diyorum. Daha iyi kasarsın diye. Anlamadıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Size açıklayabilirim. Bununla, bu nasıl Türkçe yapılıp ya da bu nasıl indirildiğini Sormak istiyorsanız siz yorumlarda belirtin. Ben size yaptıklarınız, dediklerinizi cevaplarım arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.